Evet arkadaşlar, şimdi Orta Asya Kültür Merkezlerine bakacağız. Şimdi Orta Asya'daki kültür merkezlerinde şöyle bir ayrım yapmıyoruz. İşte Türk Kültür Merkezi şuralar, Orta Asya Kültür Merkezi de buralar diye bir ayrım yapmıyoruz. ÖSYM bu ayrıma girmiyor arkadaşlar. Biz Orta Asya Kültür Merkezlerini bileceğiz. Tamam mı? Aslında bunların her birisi de Türk Kültür Merkezi. Şimdi isim olarak bakalım. Ne diyelim şimdi buraya? Anav kültürü, Afanasyevo kültürü, Andronova kültürü, Karasuk kültürü, Tagar kültürü. Ama bunun dışında Ötüken bir kültür çevresi, Altay Dağları'nın çevresi bir kültür çevresi, Tanrı Dağları'nın çevresi bir kültür çevresi, Ural Dağları'nın çevresi bir kültür çevresi, Aral Gölü, Balkaş Gölü, Baykal Gölü çevresi bir kültür çevresidir. Bu tarz sorular çıkar, tamam mı? Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültür merkezlerinden değildir diye. Bunların her birisini biz kullanırız. Burada soruda Orta Asya'da olmayan bir yer verilir. Anlaştık mı arkadaşlar? Anadolu'da bir yer ya da Avrupa'da bir yer verilir. O yüzden bu hangileri Orta Asya'da var? Sadece kültür çevresi olarak değil, yer isim olarak da bakabilirsiniz. Bu tarz sorulara dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunların içerisine biraz girelim. Tanım yapalım. Burada özellikle Anav ve Tagar çok önemli. Arkadaşlar, Anav Kültür Merkezi ilk kültür merkezi kabul edilir. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi. Bunun diğer bir özelliği ise şu: at ilk defa bu kültürde görülmüş. At dediğimizde Türk kültürünün önemli bir unsuru akla gelir. At Türk'ün kanadıdır biliyorsunuz. Türklerde ordu süvari birliklerinden oluşur ve atlıdır ordu. %99 oranında, piyade pek bulunmaz. O zaman Anav kültürü olarak ne bileceğiz? En eski kültür merkezidir. Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk defa burada görülmüş. Yani atın ilk defa evcilleştirildiği kültür merkezi Anav kültürüdür diyoruz. Arkadaşlar iki Afenasyevo ve Andronova kültürü. Afenasyevo, Andronova aslında ön Türkler demektir. Yani Türklerin ataları. Türklerin ataları demektir. Böyle kabul edelim. Burada Andronova ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Andronova Orta Asya kültür merkezleri içerisinde en geniş yayılma alanına sahip. Yani en çok alana yayılmış olan kültür merkezi Andronova olarak kabul edilir arkadaşlar. Karasuk Kültür Merkezi demiri en erken evrede kullanan kültür merkezidir. Yani demir çağının kültür merkezi gibi düşünebiliriz bunu. Tagar ise en gelişmiş, en son kültür merkezi. O zaman şöyle bir baktığımızda Anav ilk kültür merkezi, Tagar son kültür merkezi, en gelişmiş. Atı ilk defa biz Anav kültüründe görüyoruz. Afenasyevo, Andronova ise ön Türkler, Türklerin ataları olarak kabul edilir. Karasuk'ta ise demir burada işlenmeye başlamış. Tabi burada Kelteminar diye kültür merkezi de var. Müfredatta geçmediği için olarak yazmadım. Teferruat olur diye düşündük. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman kültür merkezlerinde şöyle bir soru çıkar. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da ortaya çıkan kültür merkezlerindendir ya da değildir diye sorulur. Buna bakarsınız. Ayrıca bu haritada işaretlediğim yerlere bakarsınız. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi geliyoruz Orta Asya'dan göçlere. Türkler milattan önce 16. yüzyıldan itibaren, yani 1500'lü yıllardan itibaren, milattan önceden bahsediyorum, dikkat edin. Orta Asya'dan çeşitli sebeplerle göç etmişlerdir ki Türklerin Orta Asya'dan göç etmelerinde temel faktör arkadaşlar ekonomi ve siyasi sebeplerdir. Ekonomik ve siyasi sebeplerden dolayı Türkler Orta Asya'dan dünyanın birçok bölgesine göç etmiş. Şimdi burada şu tarz soru çıkar. Türkler Orta Asya'dan niye göç ettiler? Tamam, aşağıdakilerden hangisi ya da aşağıdakilerden hangisi Türklerin Orta Asya'dan göç etme sebeplerinden değildir ya da yukarıdakilerden hangileri öncüllü sebeplerindendir ya da değildir diye soru çıkabilir. Arkadaşlar iklim değişikliği. Orta Asya'da iklim değişikliği yaşanıyor ve bir kuraklık ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz Türkler konar göçer. Göçer oldukları dönemde hayvancılıkla ilgileniyorlar. Konar oldukları dönemde tarımla ilgileniyorlar. Ama mimari yok çünkü konar göçer. Türk evini sırtında taşır. Otağı, çadır yani. O zaman o iklim değişikliği, kuraklık, otlakların daralmasına sebep oluyor. O hayvanlar hayvanı beslemekte ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Ve bu otlakların daralması, kuraklık, iklim değişikliği bu sefer boylar arasında otlak bulma yarışının başlamasına ve boyların birbirine düşmesine sebep oluyor. Ve bu arada yut adını verdiğimiz hayvan hastalıkları ortaya çıkıyor. Arkadaşlar tabii orada bir de şeyler var. Yani bizim komşumuz olan Yüeçiler, Tunguzlar ya Moğol soylu kavimler. Ayrıca Çin var. Bu Moğolların ve Çin'in baskısı da Türklerin Orta Asya'dan göç etmesine sebep oluyor. Şöyle bir baktığınızda şunlar ekonomik sebeplerden dolayı, şunlar da siyasi sebeplerden dolayı göçlere neden olmuş. Fakat bunun dışında şöyle düşünün. Çin baskı yaptı. Biz Çin'in egemenliğinde yaşamayız. O yüzden Türkler bağımsızlık duygusundan dolayı göç ediyorlar. Ayrıca Türkler sürekli dolaşıyor ya, yeni yerler fethetme düşüncesi. Türklerin genel özelliğidir bu. Yeni yerler fethetme, yeni yurtlar bulma düşüncesi. Yerinde duramıyor yani. Ve Türklerde cihan hakimiyeti anlayışı vardır. Cihan hakimiyeti dediğim şey aslında kızıl elma. Dünyaya egemen olma, dünyayı dize getirme, onu adaletle yönetme. Bunlardan dolayı Türkler Orta Asya'dan başka bölgelere göç etmişlerdir arkadaşlar. Şöyle düşünelim şimdi. Türklerin ana yurdu burası olsun. Şu koyu ile gördüğünüz yer olsun. Ve Türkler birçok sebepten dolayı buradan göç ettiler. Nerelere gittiler? Bak Sibirya'ya gidenler oldu. Çin'e yerleşenler oldu. Mesela Çin'e yerleşenler milli kimliklerini kaybettiler mesela. Hindistan'a yerleşenler oldu. Mısır'a gelenler oldu. Hani Etberretü Türkiye ki bu milattan önce, bu göçler milattan önce 16. yüzyıldan başlıyor. Milattan sonra 13. yüzyıla kadar, 1200 yıllara kadar devam ediyor Orta Asya göçleri. Özellikle şu 13. yüzyıldaki göçlerin hızlanmasının sebebi Moğol baskılardır. Özellikle Cengiz Han'ın baskısı Anadolu'nun hızlı bir şekilde Türkleşmesine neden olmuştur deriz. Bu çok 3000 yıl sonraki olay. Biz bu anki olaya bakıyoruz. Bazıları arkadaşlar Avrupa'ya gidiyor, Karadeniz'in kuzeyine yerleşiyor, Anadolu'ya gelenler oluyor. Yani Türk kültürü dünyanın birçok coğrafyasına yayılıyor. Gözlerinizi kapatın. Acaba bu göçlerin sonucu ne olur diye düşünün, asla da ezber yapmayın. Yani Orta Asya'da milyonlarca kitle başka bölgelere göç ederse ne olur? Kendi kültürlerini başka bölgelere taşırlar. Orta Asya'daki var olan değerlerini başkalarına tanıtırlar. Gittikleri yerde devletler kurarlar. Bazıları gittikleri bölgedeki dini benimser, milli kimliğini kaybeder. Ve Türk tarihini incelemek zorlaşır çünkü Türkler birçok yerde yaşar ve buralarda devlet kurarlar. Bu da tabii ki Türklerin bir araya gelmesini, Türkler arasında siyasi birliğin oluşmasını, Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini zorlaştırır. Bakalım şurada ne diyor? Sonuçları neler? Asya, Avrupa, Afrika gibi yerlerde Türkler devlet kurdular. Türk kültürü çok geniş bir alana yayıldı. Bazı Türkler oradaki dini benimsediler. Mesela Avrupa'ya göç edenler, Hristiyanlığı, Çin'e yerleşenler Budizmi kabul etti. Bu da bazı Türklerin milli kimliklerini kaybetmesine sebep oldu ama birçoğu milli kimliğini devam ettirdi tabii ki. Ayrıca Türk devlet anlayışı, Türk sanatı ve Türk askeri teşkilatı dünyayı etkiledi. Mesela Ruslar, mesela arkadaşlar Moğollar devlet kurmayı da bizden çok etkilendiler. Slavlar, Ruslar ve Balkan ulusları sanat konusunda askeri konularda bizden çok etkilendiler. Roma bile bizden çok etkilendi. Çin zaten bizden çok etkilendi. O zaman Türkler gittikleri bölgede kendi değerlerini yaydılar. Başka uluslara örnek oldular. Demin söylemiştim, Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zorlaştı. Türk siyasal birliğini kurmak zorlaştı. Tamam mıdır arkadaşlar? Bu tarz sorular aslında mantık sorulardır. Kendinizi çok zorlamayın bu konuda. Bir cümle var. Türk evini sırtında taşır sözü hangi kavram ile açıklanabilir? Çadır kültürü yani ne diyor? Konar göçer Türklerde çadır kültürü vardır. Türkler yerleşik hayat başlayana kadar mimari eserleri ortaya koymamışlardır. Bu nedenle Türk gittiği yere evini de götürür kaplumbağa gibi. Tamam mıdır? Ki zaten Türklerde cihan hakimiyetinde şöyle bir felsefe de vardır. Güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız, istediğimiz yere gidip yerleşiriz biz. Cihan hakimiyeti düşüncesidir. Yeni yerler fethetme düşüncesidir. Anlaştık mı arkadaşlar? Böylelikle Orta Asya kültür merkezleri neler görmüş olduk. Bakın unutmayın bunları. Arkadaşlar şunları. Ayrıca Türkler Orta Asya'dan niye göç etti? Nerelere göç etti? Ve bu göçlerin sonuçları ne oldu? Bunu da görmüş olduk. Tamam mıdır? Arkadaşlar şimdi Türklerin yaşadığı coğrafyanın yaşam şeklini etkilerine ona bakalım. Türkler nerede yaşadı? Orta Asya'da. Demin yorumlamıştık. Orta Asya karasal bir coğrafya.
Peki Orta Asya karasalsa, yani zorlu şartlı olan bir coğrafya ise, o yüzden Türklerin geçim kaynağı hayvancılık olur. Tamam mıdır? Geçim kaynağı, temel geçim kaynağı, tek geçim kaynağı değil. Ve Türklerde konar göçer bir hayat olur. Biz buna atlı bozkır kültürü diyoruz. Atlı bozkır kültürünün diğer bir adı konar göçer yaşam. Bu tarz sorular da çıkar. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk yaşam tarzının özelliklerindendir ya da değildir diye sorular çıkar. Dikkat edelim. İklim koşullarının sertliğinden dolayı, karasal iklim sertliğinden dolayı yaşam zorlaşır. Bu nedenle Türkler savaşçı bir karakter olarak ortaya çıkar. Hani Türklerde ordu millet anlayışı vardır ya, ordu millet anlayışının temel esprisi buradan gelir. Niye savaşçı? Çünkü mücadeleci bir yapı var Orta Asya'da arkadaşlar. Şimdi bu mücadeleci yapı boylar arasında ciddi bir dayanışmayı başlatır. O yüzden Türk devletlerinin bir araya gelip devlet kurmaları, Türk devletlerinin çok çabuk yıkılmaları bu sebeptendir. Boylar arasındaki dayanışma çok kolay devlet kurar. Boylar arasındaki bağımsızlık ruhu çok çabuk devlet yıkar. Tamamdır arkadaşlar. Ordu millet anlayışı ortaya çıkar ve bir şey daha. Türklerde atlı bozkır kültürü var. Geçim kaynakları hayvancılık. Yani diğer bir ifadeyle Türklerin geçim kaynağı toprak değil. O zaman toprak değilse orada feodal bir yapı, sosyal sınıflar olmaz. Türklerde herkes eşittir arkadaşlar. Toprağa dayalı bir yaşam sistemi olmadığı için Türklerde feodal yapı, sosyal sınıfların olduğu bir yapı, toprağa dayalı bir yapı oluşmamıştır. Böylelikle ikinci konumuzda bitirdik. İkinci videomuzda. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Görüşürüz.